Matematik çalışıyorsun ama zaman yetmiyor mu? İşte sınavlarda fark yaratacak 3 zaman yönetimi stratejisi. Dikkatle dinle. Sınava hazırlanırken en önemli şey zamanı doğru yönetmek. Saatlerce çalışıp verim alamamış olabilirsin. Bu canını sıkıyor olabilir. O zaman dikkatle beni dinlemeni rica ediyorum. Şimdi burada önemli olan çalışma süreni kısa tutup kendini dinlendirmen. Bunun için önemli bir teknik var. Belki duymuşsundur. Pomodoro tekniği. 25 dakika çalışıyorsun, 5 dakika mola veriyorsun. Zihin bu sayede yüksek bir performans göstermiş oluyor. İkinci adım, en zor konuları sabah saatlerinde beynin dinç olduğu zamana planla. Çünkü matematik, geometri gibi derslere sabah saatlerinde çalışırsan daha iyi odaklanırsın, daha iyi anlarsın. Bu senin çalışma süreni de kısaltabilir. Üçüncü adım ve en önemli adım, kendine vakit ayırmayı unutma. Sürekli çalışmış bir beyin, hiç çalışmamış bir beyinden farksızdır. Bu yüzden kısa sürelerle çalış ama molanı ver. Verimli çalışmaya, planlı çalışmaya dikkat et. Bu videoyu kaydet, tekrar tekrar dinle. Çünkü zaman yönetimi doğru yapıldığında başarının anahtarıdır. Unutma, her saniye değer.